Türkiye havacılığında tarihi bir ana tanıklık etmek için bir aradayız. Bu sadece Türkiye için değil, Avrupa havacılığı için de bir ilk olmanın ötesinde küresel havacılıkta da tarihi bir an olacaktır. Gururluyuz. Çünkü bu uygulamayı Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından hayata geçiren tek ülke Türkiye oluyor çok şükür. Artık İstanbul Havalimanı trafik hacmiyle olduğu kadar operasyonel kapasite ve teknik yeterlilik açısından da küresel havacılığın en üst ligine yükseldi. Bu sistem aynı anda 3 uçağın birbirinden tamamen bağımsız pistlere iniş veya kalkış yapabilmesini sağlayan ileri seviye bir hava trafik yönetim teknolojisidir. Bu sistemle hava trafik akışı hızlanacak, havalimanımızın dinamik kapasitesi önemli ölçüde artacak ve yolcularımıza daha hızlı, daha güvenli bir hizmet sunacak. İstanbul'un kıtaları birleştiren stratejik konumu bu yeni yetenekle birleştiğinde havalimanımız küresel havacılık lojistiğinde daha kritik bir rol üstlenecek.
Evet, basın
Türk Hava Yolları 3 X-Ray Hotel A350 uçağı 3-4 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Kalkışa hazırız bakanım. Turkish X3 X-Ray Hotel.
Devam ediyoruz. Türk Hava Yolları 6528 Almatı kargo uçağı Boeing 777 3-5 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, 3-5 sol pistinden kalkışa hazırız. Hava Yolları 6528.
Üçüncü uçağımızı şimdi anons ediyoruz. Pilotumuzla irtibata geçiyoruz. Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango Kayseri A321 yolcu uçağımız 3-6 pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango kalkışa hazırız.
Evet, bayan pilotumuzla da bağlanmış olduk. Kaptan pilotumuzla bağlanmış olduk. Şimdi Türk Hava Yolları 3 X-Ray Hotel, Türk Hava Yolları 6528, yine Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango. Rüzgar 0-40 dereceden 8 knot, 3-4 sol, 3-5 sol ve 3-6 pistlerinden kalkış serbest. Değerli pilotlarımız, kaptan pilotlarımız, dünyada Avrupa'dan, Amerika'dan sonra ilk defa gerçekleştireceğimiz bütün üçlü bağımsız pist, 3 pistten bağımsız üçlü iniş kalkışı, kalkışla beraber başlıyoruz. Bu havacılık tarihinde, Türkiye tarihinde önemli bir andır ve sizlerin sayesinde, bütün ekiplerimizin sayesinde bunu gerçekleştirmiş olacağız. İyi uçuşlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
3-4 sol kalkış serbest. Turkish 3 X-Ray Hotel, teşekkürler bakanım. 3-5 sol pistinden kalkış serbest.
Şu an tekrar ediyor efendim size söylediğinizi.
Hava Yolları 6528, teşekkürler Sayın Bakanım.
36 pisti kalkışa serbest. Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango. Teşekkürler Sayın Bakanım.
Kalkış talimatlarını aldılar. Şu an koşuyorlar efendim. Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Evet, biz de şimdi hemen bize göre sağımızda, evet hemen diğer solumuzdaki ikinci uçağımız.
Gurur duyuyoruz.
Diğer uçağımız terminalin en doğu pistinde, öyle diyelim. 3-6 mıydı orası?
3-6 efendim.
3-6 pistinde. Evet, şu anda hadi
Kalkıyor.
Hoş geldin.
bismillah. Hadi bismillah, maşallah. Hadi bakalım.
Kayseri, Almatı ve Amsterdam.
Evet.
3-6 pistten kalkanı da biraz sonra göreceğiz efendim.
Kalkınca göreceğiz.
Teker kestikten sonra göreceğiz onu da.
Birazdan görmüş olacağız. Evet. Evet, şurada. Şurada.